Selam gençler, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gelmiş geçmiş en iyi Türk hack tool'larından, yani Türkçe hack tool'larından birini inceleyeceğim. Şimdi neden gelmiş geçmiş en iyi diyorum? Çünkü burada hem açıklaması yapılıyor, hem kullanımı daha kolay, hatasız ve az sayıda da olsa yeteri kadar var olduğuna inanıyorum. Öncelikle bunu yapmak için bir introyu geçelim. Introdan sonra hızlıca videoya başlarız. İlk önce standart bir şekilde CD masaüstü ya da desktop yazmamız lazım. İngilizce kullanan arkadaşlar desktop yazacaklar. Ardından hemen git clone yapalım. Git clone ve Ctrl Shift V tuşlarıyla ya da sağ tık seçimi yapıştır tuşuyla bunları yapıştırabilirsiniz. Link aşağıda açıklamalar bölümünde olacak arkadaşlar. Her zaman vardır. Halihazırda mevcut diye bir uyarı geldi bana. Size hani böyle nasıl diyeyim? Bakın bende burada var. Biraz yüklenmesi uzun sürebilir. Biraz hafif yüklenmeyi bekletiniz. Hemen ardından masa üstünden sonra git ne ya cd b c deyip tab'a bastıktan sonra bc hacktool zaten karşınıza çıkar. Buradan hemen bir ls diyelim. Bugün gördüğünüz gibi burada dosyalarımız var. Şu hide neye ghost falan sizde olmayacaktır büyük ihtimal. BC Hack Tools SH'yi çalıştırmamız lazım bizim. Hemen nokta çizgi ya da bunu Linux kullanıyorsanız yapabilirsiniz. 5 BC Hacktool yazıyoruz. Şimdi bu özellik olarak bir de nokta .sh, onu unutmayın. Özellik olarak hem Termux'ta hem Linux'te kolay çalışabildiği için SH biraz daha tercih edilmiş. Burada size uzun bir yükleme ekranı gelebilir. Yani uzun, çok uzun değil, böyle standart şeyleri yüklüyor, gönderiyor. Ben de çok uzun süredir girmedim. Girdiğim için bir daha yükleme, güncelleme yaptı. Şimdi buradan bizim tam 21 tane hack tool'umuz var. Evet, 21 tane. Fazla değil. Şimdi bazılarını kıyaslıyorum, 150 atan var, 250 atan var ama hani onlar da sadece böyle aşağı doğru indiriyorsun, isimlere bakıyorsun, diyorsun ki tamam, başka bir şey yok. Ama bunda açıklaması teker teker yazılmış. Bunun için ne yapacağız? Help. H kısmı. H'ye basıp Enter diyoruz ve açıklamaları hızlıca bir gözden geçirelim. Diyor ki ilk açıklama Insek'le otomatik takipçi gönderme programıdır. Kullanımı iki seçeneği basıp kullanıcılara şifre girerek takipçilerinizi gönderebilirsiniz. Burada yapımcılarını ne vermiş? Ben direkt açıklamalarını okuyacağım. Kullanımını siz de okuyabilirsiniz. Kick them out, Wi-Fi ağınızdaki kişileri kicklemek yani atmak amacıyla kullanılmaktadır.
Tor Ghost programı kendi sabit IP'nizi sürekli olarak değiştiren bir nevi anonim olmanızı sağlar. Yani bunda böyle brute force saldırıları yapmak istiyorum hala, bunu denemek istiyorum diyen varsa veya Instagram'da takipçi göndermek isteyen kendine, belki Instagram'da seçenek yoksa Instagram'da spam atmak isteyen, yani proxy kullanmak istemiyorum deyip bunu kullanabilirler. Çünkü oradaki proxy'ler biliyorsunuz yavaşlar. Bunun nedenle hızlı olduğunu falan herhangi bir bilgim yok. Daha denemedim. Ama gene de bir deneriz daha sonra. Gerçi ben bunlar hakkında tamamen video çekebilirim. O da olabilir. Bazılarından en azından. Hide programı sosyal mühendislik yani phishing taktiğin diyebiliriz. Sahte sayfa görüntüsü denilebilir. Hide'de hani böyle Instagram işte kaydol fake paneller olayı var ya. Fake panelleri barındıran bir şey. Bugün siz de bunu bir deneyelim. Görmüş olalım. DDoS programı 5. Hepiniz de bildiği gibi kendi interneti kullanarak karşı tarafa paket saldırısı yapmaktadır. Şöyle bir notumuz var. Evdeki internetle yaparsanız karşı taraf gıdıklanır. Bu her zaman geçerlidir. Bu program için değil. User Regen programı kişi analizi programıdır. Yani her bir sosyal medya üzerinden yazdığınız link yaratır ve sonuçlarını karşıya getirir. Aslında bugün bunu deneyebiliriz. Yani bunu başka bir videoya saklayabiliriz. Çünkü altta bir tane daha buna benzer var ve sağlam olabilir. Seeker programı OSINT aracıdır. Yani bilgi toplayıcı. Angorg'u seçiyoruz. Yani bir gün böyle kullanıcılar hakkında bilgi toplamak üzerine bir video çekerim. InstaShell programı brute force yani kaba kuvvet saldırısıdır. Mesela fixlenmiş ama bunu şey yapmayın. Uygulama fixli şu an. Bu çalışmaz InstaShell. Zaten normalde InstaShell çok fazla çalışmıyor. Hatta normalde herhangi bir brute force programı çok fazla çalışmıyor. Ya ben brute force programlarını denemek istiyorum, devam etmek istiyorum diyen varsa kesinlikle şu Torghast'u kullanmalı. Çok işine yarar. Farklı yöntemler de var. Onları da daha sonra anlatırım. Blue Force FB programı Facebook için hazırlanmış kaba kuvvet saldırısı programıdır. Bir ara ben bunun videosunu çekmeyi düşündüm. Ondan sonra ama Brute Force'ların ne kadar etkisiz olduğunu öğrenince biraz bıraktım açıkçası. Cap programı cap.py ile ilgili bir videom var zaten. Kesinlikle şuraya bir yere de koymadım. Yani reklam çakmadım yukarıdan. Neyse. Bu program çok işimize yarıyor. Aşırı işimize yarıyor ama bunun gibi bir tane daha program buldum. Hatta bundan daha sağlam. Kullanım konusunda biraz sorun yaşadım. Kullanımını öğrendiğim gibi size videosunu atıyorum. Adamlar zaten bizim CAP ile CAP-PY ile aramızdaki fark daha fazla ve daha kesin sonuçlar çıkarıyoruz. Şimdi Spamma programı karşı tarafın telefon bilgisi girildikten sonra Facebook, ne Facebook ya WhatsApp'tan saçma sapan sallayıcılarla SMS atar. Bunu denemek için can atıyorum. Ben bunu sanki eskiden denemiş gibiydim. Çalışıyor mu hatırlamıyorum.
Bunu ayrı bir videoda denemek isterim. Çok güzel denemek isterim. RARZIP Cracker adlı aracı isminden anlaşılacağı gibi RARZIP şifre kırıcı programıdır. John desteğiyle çalışır. Zaten John bildiğiniz gibi en sağlam RAR kırıcılardandır. Bunu kesin deneyeceğiz zaten. Bununla kaçarımız yok. IP Tracker programı karşı tarafın IP'sini öğrendikten sonra karşınıza birkaç IP hakkında bilgi verir. Ben hani bu sistem çalışıyor mu diye bunu kullandım. Evet, basit düzeyde standart bilgileri veriyor. Tabii bu bütün hack tool'lar, IP ile bilgi alan hack tool'ların hepsi basit düzeyde veriyor. OSIF programı Facebook sitesinin açıldığını açığı kullanarak yapılan bir programda Facebook arkadaşlarınızın e-mail ve telefon numaralarını öğrenebilirsiniz bu program sayesinde. Ben burada ciddi manada çok mutlu oldum. Hani çünkü tam hani bir Facebook açığını kullanmak ve bundan telefon numarası elde etmek ne kadar doğrudur bilmem ama çok işimize yarayabilir herhangi bir olayda. Ayrıca bu da yetmiyor. Facebook, Instagram'da da buna benzer bir şeyi kendimiz yazabiliriz ya da ben yazıp size verebilirim, o da olabilir. Ama bunun için biraz süre lazım. Çünkü kodları tam öğrenmedim ve o kod sağlayıcısı telif yüzünden bitti. Yani böyle bir belli bir şeyin üzerinde kendimiz kod yazarak bunu erişiyoruz ama o belli bir şeyi kapattılar. Daha sonra başkaları onu birkaç kere daha açtı, onları da kapattılar. Ama şükür benim elimde var ve ben yaparsam büyük ihtimal size de vereceğim. Lakin bu da kapanabilir. Çünkü içinde o bilgi olduğu için. Neyse, çok zorlamayalım. Bruter 19 programı Facebook, Twitter, Instagram Brute Force yani kaba kuvvet saldırısı yapan bir araçtır. Kaba kuvvet için yapabileceğiniz en iyi uygulamalardan biri Bruter 19. Yani adı üstünde 19 2019 yapımıydı ama hani etkili bir sağlayıcı. CamHackers programı şifresi, CamHackers programı şifresi bulunmayan, admin paneli bulunmayan, açık olan güvenlik kameralarını sızmak için kullanılan bir araçtır. Bu böyle bölgesel olarak değil, ülkesel olarak, ülke çapında bir kamera programı. Bunu hani zevk için bir ara bir videoda deneriz. Güzel olur ama hani mesela ben sitede oturuyorum. Oturduğum sitenin güvenliğine erişmek istiyorum. Güvenlik kameralarını görmek istiyorum veya işte bizim altımızda dükkan var. Ondan bu bilgileri öğrenmek istiyorum gibisinden bir şey varsa ona da erişebilirsiniz. Lakin özel hayatın gizliliği başta olmak üzere siber saldırıyı da çok dikkatli yapmanız lazım. Yani önerim yapmamanız ama hani özellikle özel hayatın gizliliğini kesinlikle yapmayın. Özel hayat olayı varsa kesinlikle yapmayın. Neyse, çok konuştum yine. The FatRat programı Trojan Backdoor oluşturmak için kullanılan sağlam bir programdır. Evet, The FatRat şu anda Whale ve The FatRat en sağlam iki programdır. Lakin antivirüsleri bırakın. Yani kendi eğer Wi-Fi kartınız yoksa o 300 liralık malzemeyi satın almadıysanız standart bir güvenlik duvarını bile aşamıyorsunuz.
Ngrok sağlayıcısını sağlayan ikisinden biri sağlıyordu. Onunla hiçbir şekilde açamıyorsunuz. Ama kendi Wi-Fi kartınız varsa azıcık bir şey restore edip gönderebilirsiniz. Çakılmaz çoğu zaman. Deneyemedim ama hani ispatını alabildim. Kendi Wi-Fi kartım yoktu. Kendi IP'm üzerinden yapmış oldum. Oldu. Sonuçta kimseye atmadığım için bir sorun yok. PhoneInfoga programı telefon numarasında bilgi toplama aracıdır. Bunu da bir ara isterseniz deneyebiliriz. Böyle ama o kadar sağlam bir bilgi vermiyor açıkçası. Yani sağlam bir bilgi veriyor ama hani böyle %100 isim, soy isim, adres falan yok. İsim soy isim yok, adres kesin değil. Bunları bir gözden geçiririz. Recursion programı sizin için Kali Linux ve Termux sistemlerine gerekli olan programları kurar ve Kali Linux için otomatik depo günceller. Bu önemli. Yani adam zaten bunu gönderirken ilk önce 19. programı bir çalıştırın diyor. Bunu ilk yeni başlıyorsanız bunu çalıştırmanızı çok tavsiye ederim. Redwalk programı site açıklarını kullanmak için kullanılan bir programdır. Karşınıza gelen kısımda ilk çıkan yere siteyi yazacaksınız. Sonra site HTTP mi yoksa HTTPS mi onu seçeceksiniz. Karşınıza çıkan menüden istediğiniz açığı aratın. Bu sitelere saldırmak isteyen arkadaşlar için aşırı büyük bir yardım programı. Aşırı büyük. Ghost programı Android telefon IP'lerine sızmak için kullanılan bir programdır. Gelen ekrana help yazarsanız komutların kullanımı karşınıza çıkar. Ghost'u da ben kendim bizzat kendi telefonumda denemek istiyorum. Yapıyor mu yapmıyor mu, dışa imkanı var mı yok mu, bunlar benim için önemli olan şeyler. Şöyle küçükten bir Spamva'yı indirelim. Diğer videoda da bunu zaten öğreniriz. Spam WhatsApp. Bunu çok istiyordum. Karşıma çıkması çok güzel oldu. 11 diyorum. İnşallah 12 dememişim. Yok, Spamva indiriliyor. Ek birleşenler kuruluyor. Biraz normal standart kurulumu indirimi var. Evet, bazen inmekte ek bileşenler indirildi falan, burada bir sorun oluyor. Uzun süre eğer hareket olmazsa kapatın, yeniden açın. Çok kısa sürüyor zaten. Ben açtım, yazdığım gibi direkt zaten çat diye açtım. Şimdi bu sistemi şimdi çalıştırmayacağım. Ben de biraz araştırayım, öğreneyim. Daha sonra beraber tekrar yaparız ama çalıştığını göstermek isterim. Ayrıca Ctrl C yapıp çıktık. Hacktool programımızı tercih ettiğiniz için teşekkürler kısmı geldi. Burada ne yapabiliriz? Örnek veriyorum, ben yine Spamva'ya girmek istiyorum. Buradan cd Spamva nasıl yazılıyor? Ha, S büyük Spamva yazıp da giriş yapabilirim. Ya da aynı şekilde 5 bjhacktool.sh yazıp da Spamva'yı tekrar seçebilirim. Hani bunu da yapabilirsiniz ki Spamva'yı tekrar seçmek daha işinize yarar. Hemen bir örnek göstereyim. Bakın çat diye açıldı. Hemen 11 enter bitti. Bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Daha fazla Hacktool'a sahip videolarımız gelecek ve bunların kullanımları yine gelecek. Hatta en yakın zamanda bunun kullanımı gelecek. Hemen gelecek. Büyük ihtimal gelecek. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.